Evet, bağımlılık yapma potansiyelleri birbirinden farklı olabilir. Ancak kullanımı emniyetli hiçbir madde yoktur arkadaşlar. Yani bütün maddeler maalesef bağımlılık yapar. Ee, bir sigaradan bile insanlar kurtulmak için uzun bir süre tedavi görme, görüyorlar. Ee, bu onlardan çok daha ileri seviyede arkadaşlar. O yüzden uzak durmakta sağlığımız açısından fayda var. Uyuşturucu maddelerin sınıflandırılması. Arkadaşlar üretim şekli nedeniyle iki sınıfa ayırıyoruz. Doğal eczalar, bakın doğal, doğal, doğal şeklinde. Bir de sentetik eczalar. Yani doğal olanlar doğadaki bitkilerden üretilmiş olanlar. Sentetik olanlarsa kimyasal maddeler arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar kişide vermiş olduğu etki nedeniyle üç sınıfa ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemini yavaşlatanlar, merkezi sinir sistemini uyaranlar, hayal gösterenler dediğimiz üç tane sınıf mevcut arkadaşlar. Ee, öncelikle doğal eczalarda merkezi sinir sistemini yavaşlatanlardan bakalım. Doğal eczalar. Afyon ve türevler arkadaşlar. Merkezi sinir, yani insanları yavaşlatan, e, kendinden geçiren, e, merkezi sinir sistemi yavaşlattığı için hareket kabiliyetini de düşüren e, uyuşturucu maddeler. Bunlardan doğallarda neler varmış arkadaşlar? Afyon, morfin, eroin, kodein, metadon. Arkadaşlar özellikle şu ilk dördünü ezberleyelim. Amek, ilk harflerinden görürseniz amek diye geçer. Yani afyondan morfin, eroin, kodein bu sıralama gelir. Ee, bunlar birbirinden üretilir. En üst an, ana sınıf arkadaşlar afyondur. E, metadon da böyle bu şekilde sırayla gelir. E, bunlar tek tek göreceğiz arkadaşlar. Bu tabloyu aklınızda tutun. Daha sonra tek tek maddeleri göreceğiz. Sentetiklerde ne varmış arkadaşlar? Barbiturat, trankilizan, sedatif demek arkadaşlar. Uyutucu, yatıştırıcı, yatıştırıcı. Yani tıpta da kullanımı arkadaşlar mevcut. Bunların da tıpta kullanımı var. Bunların da arkadaşlar tıpta, ilaç üretiminde vesaire kullanımı var. Merkezi sinir sistemini uyaranlar, yani e, insanlara e, güç, enerji verdiği iddia edilen sınıf arkadaşlar. Sonuçta uyucu, uyuşturucu maddedir. Fark etmiyor. Fakat e, bunun diğeri yavaşlatırken insanları e, hareket kabiliyetini düşürken bu da hareket kabiliyetini daha fazla arttırıyor. Uyarıyor e, merkezi sinir sistemini. E, burada neler varmış arkadaşlar doğal kısımda? Kokain e, ve krak. Kokain e, arkadaşlar e, tamamen doğal bitkilerden üretiliyor. Krak'ta göreceğiz bunu arkadaşlar. Sentetiklerde amfetamin üst türevdir arkadaşlar. Amfetamin. Bundan ekstazi, kaptagon vesaire birçok türü üretilmektedir. Ama dediğim gibi amfetamin üst türevdir arkadaşlar. Hayal gösterenler sınıfında, halüsinasyon gösterenler sınıfında doğal eczalarda e, dişi Hint kenevirleri, esrar, likit esrar, marihuana dediğimiz arkadaşlar halk arasında kubar denilen kısım. E, sentetik eczalarda da L S D dediğimiz uyuşturucu mevcuttur arkadaşlar.
Şimdi bu tanım aklınızda kalsın arkadaşlar tablo. Daha sonra şimdi sırayla önce buradan başlayacağız. Şöyle gideceğiz. Daha sonra şöyle. Sonra burası, burası ve en son hayal gösterenler sınıfında doğal ve sentetikler şeklinde göreceğiz. Afyon narkotik maddelerdendir. Haşhaş bitkisinin olgunlaşmamış kapsüllerinin çizilerek içinden çıkan sütün yoğunlaşmış, katılaşmış halidir. İlk etapta yumuşak sakız gibidir. Durdukça sertleşen, kırılabilen, kahverengi görünümlü, ağır, hoş olmayan bir kokusu ve acımtırak bir tadı vardır. Bu gruptaki uyuşturucular tıbbi alanda bilhassa ağrıları dindirmekte kullanılmakta olup kırmızı ve yeşil reçete ile satılır. Ekimi ve ürünün işlenmesi Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından düzenlenir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Afyonun üretimi, ekimi, işlenmesi hepsi T M O tarafından yapılıyor. Bu maddedeki uyuşturucular kırmızı ve yeşil reçeteyle satımı mevcuttur arkadaşlar. Hangi bitkiymiş? Haşhaş bitkisi. Görelim haşhaş bitkisi nedir? Bakın arkadaşlar bu tarlalar şu. Daha büyük görselimiz olması lazım. Evet. Şurada arkadaşlar haşhaş bitkisi e, pamuk kozalağına benzer henüz açılmadan önce arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz jiletle atıp şu şekilde içinden çıkan beyaz maddenin arkadaşlar kendisi afyondur. Afyonun kimyasal olarak ayrıştırılması ile elde edilir. Suda eriyebilen beyaz toz kristaller halindedir. Ağrı kesici ve uyuşturucu olarak tıpta da kullanılmaktadır. Çabuk alışkanlık yaptığından zorunlu olmadıkça kullanılmamalıdır. Morfin arkadaşlar görüyoruz sıvı ve hap şeklinde de üretimi mevcut arkadaşlar. Bunlar da e, dikkat etmekte fayda var. E, morfin zaten böyle önümüze gelip de alabileceğimiz bir ilaç değil arkadaşlar. Nereden üretilir? Afyondan üretiliyor. Merkezi sinir sistemini yavaşlatanlardan e, doğal kısımlarda afyondan, haşhaştan afyon ürettik. Morfin üretiyoruz. Devam ediyoruz. Eroin. Arkadaşlar morfin gibi ham afyon bileşiminden bulunan alkaloidlerden birisidir. Basit bir laboratuvar çalışmasıyla elde edilebilir. Morfinin asetik anhidrit ile tepkiye sokulmasıyla yarı sentetik olarak elde edilir. Beyazdan kahverengine kadar çeşitli yoğunluklarda değişir. Kokusuz, acı nişasta görünümünde su ve alkolde eriyen bir tozdur. Burundan çekerek, sigara gibi içerek ve ya iğne ile vücuda alınır. Etkileri bakımından morfinden on kat daha güçlüdür. Şeker veya kabartma tozu ile miktar çoğaltılabilir. Sokaktaki hali yüzde on oranında saftır arkadaşlar. Şimdi eroinde bilmeniz gereken birkaç tane unsura değineyim. Şurada arkadaşlar dikkat edin. Asetik anhidrit ile tepkimeye sokuluyor morfinle. Ve yarı sentetik oluyor. Bakın doğal ve sentetik gördük değil mi?
Eroin arkadaşlar aslında ikisinin de ortasındadır. Ne tam doğaldır ne tam sentetiktir. Yarı sentetiktir. Neden? Morfinden üretiliyor, doğrudur. Ama içerisine kimyasal olan asetik anhidrit konulduğu için yarı e, sentetik bir madde olarak karşımıza çıkabilir. Beyaz diye hep biliniyor arkadaşlar. Değil. Beyaz da olabilir. Toprak rengine kadar da gidebilir arkadaşlar. E, morfine on kat daha güçlüdür. Arkadaşlar çok zehirleyici maddedir. E, yani e, sokaktaki hali saf yüzde ondur. E, neden çok güçlüdür? Arkadaşlar e, eroinin e, belirtileri, yoksunluk belirtileri çok şiddetlidir. Şurada görürsünüz. Şiddetli bir yoksunluk belirtisi var. O, e, işte fiziksel ve psikolojik görmüştük ya diğer e, ilk dersimize başlarken. O fiziksel ve psikolojik bağımlılıklar çok sert bir şekilde kendisini gösterir. O yüzden arkadaşlar eroin diğer uyuşturuculardan yani bırakma konusunda maalesef çok daha zor oluyor. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Beyazdan açık kahverengiye kadar değişik renklerde bulunur. Eroinin etkileri gevşeme ve sıcaklık hissi verir. Yüzde kırmızılık, göz bebeklerin küçülmesi, beslenme yetersizliği, buna bağlı kabızlık, şiddetli yoksunluk belirtileri, şiddetli kas ağrıları ve kramplar, gözler sulanır, burun akar, solunum ve görme kabiliyetinin yavaşlaması ve koma haline sokar arkadaşlar maalesef insanı. Evet, kullanım şekli yönüyle arkadaşlar e, teneffüs yolu dediği e, nefes yoluyla, sindirim yolu işte içkiye miçkiye katılıyor arkadaşlar. Deri altına zek de enjektörle vücut altına enjekte edilerek alınabiliyor. Ve maalesef arkadaşlar bunların bir kısmı böyle şekilde sonu ölümle sonuçlanabiliyor arkadaşlar. Evet, kodein dediğimiz e, neydi arkadaşlar? Amek demiştik ya, arfon, af, af, afyon, morfin, eroin, kodein. Morfinden elde edilen bir maddedir. Beyaz kristal toz olarak hap ve şurup formlarında bulunur. Birkaç kullanım şekli bulunmaktadır. En yaygın kullanım şekli ağız yolu ile alınmasıdır. Morfinden daha zayıf bir narkotik olup alışkanlık yapma derecesi de e, eroine göre vesaire arkadaşlar daha düşüktür ama fark etmiyor arkadaşlar. Hepsi sonuçta e, uyuşturucu maddedir. Bunlar doğal olanlardı arkadaşlar. Bir de sentetik olanları vardı. Sedatif, barbiturat ve e, tranklisa, e, tranklizanlar. E, bunlar arkadaşlar uyutucu ve yatıştırıcı olarak görmüştük hatırlarsanız. E, parantez içerisinde ne dedik? Tıpta da kullanımı var. Evet, neymiş bakalım. Bunlar da yine merkezi sinir sistemini yavaşlatanlar. Sinir sistemini etkileri kişilerde uykuluk, uyuşukluk hali oluşturur. İki alt gruba ayrılır. Yatıştırıcı ve uyutucu. Yatıştırıcılar, sedatifler ve tranklizanlar heyecan giderici ve sakinlik verici özellikleri vardır. Vücutta gevşeme oluşturur ve dinlenmeyi sağlar, uykuya sebep olmayabilirler. Arkadaşlar bu özellikle uyuşturucu şey e, sinir krizine falan girenler arkadaşlar hastaneye götürdüğümüzde yatıştırıcı vermeleri gerekebiliyor.
Uyutucular uykusuzluğu gidermek, uyumayı sağlamak için kullanılır. Sentetik olarak üretilen çok sayıda çeşidi vardır. En başta gelenleri barbitüratlar. Yatıştırıcı tedavide ağrı kesici, uyutucu, anestezik, anestetik olarak ve kasılmalara karşı kullanılır. Genelde ağız yoluyla alınır. Uzun süre sıkça kullanımları fiziksel bağımlılık yapabilir. Tıpta elli kadar klinikte kullanılmaktadır. Sadece on iki tanesi uluslararası kontrol altındadır. Ee, bir de arkadaşlar e, benzodiazepinler dediğimiz uyutucu, tedavide teskin edici, uyutucu ve adale gevşetici olarak da kullanılır. Yasa dışı üretildiğine dair delil yoktur. Ancak yasal olarak üretilenler suistimal edilebiliyorlar.